Deli olsun canımı yesin ama savaşın ortasında silah doldurmak neymiş arkadaş? Kled. Yok yok, sadece Kled. Gerçeğin bile beş para etmez çıktı. Ben senin celladın oldum. Naber?
Aşkın seni karanlıkta bekliyor. Milyonlarca yaşamın yanında bir ruhun ne önemi var? Hiç binlerce yıldızın aynı ufukta ışıldadığını gördün mü? Biz gördük. Sonra da hepsini yuttuk.
Savaşa çocuk yollamışlar ya. Akıtacak gözyaşım kalmadı evlat. Roketle şaka olmaz. Zilean, bir şey soracağım. Sen saat başına mı para alıyorsun? Piyadenin çektiğini havacı nereden bilsin? Savaşları makineler değil, askerler kazanır.
Adını biliyoruz çocuk. Sayısız paralel hayata işlenmiş bir isim. Nicedir yaptıklarını takip ediyoruz.
Dön ve bizimle yüzleş. Senden anca elma kurdu olur.
Yalnızlığın hüznünü anlıyoruz ama...
Uzak dur.
Sen de onlardandın Vayne. Beni bu hale sen getirdin. Cezanı çekeceksin. <laughs> Demek Lucian sensin. Karın olduğunu söyleyen bir hayalet görmüştüm. İyi onların ilkiydi. Onu gördüm. Ne yaptıklarını da. <laughs>